Lale Hanım, şekerpareyi nasıl buldunuz?
Tatlısını beğendim.
Afiyet olsun. Meryem Hanım?
Ben de beğendim Kadir Bey. Herhalde yanmak üzereymiş. Son dakikada kurtarmış galiba.
Hayır, tam zamanında çıkarttık fırından. Ne az ne şey fazla kaldı.
Beğendim. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Merve Hanım?
Ben de beğendim. Ellerine sağlık. Güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Derya'mcığım siz nasıl buldunuz?
Şerbeti lezzeti çok yerinde, yumuşak olmuş bir tık. Böyle biraz daha sanki hani şey olur ya, kifir kifir olur ya tatlı.
Ay siz de
Hani ağızda
Kifir kifir.
şerbeti az olsa az oldu diyorsunuz.
tadılan.
Çok olsa çok oldu diyorsunuz.
Yani yumuşak olmuş ama şerbeti yok.
Duyuyor musun Meryem'i?
Merve Hanım konuşsun, Meryem Hanım. Meryem Hanım her şeye yorumu var, ne diyeyim.
Herkesin ağzında benim Merve'm.
Ama öyle.
Ben şu an kendim yorumluyorum.
Aza az, çoğa çok gayet güzel olmuş.
Bu benim damak tadım, bu benim düşüncem Meryem Hanım.
Evet.
Yani siz de herkese saldıracak yer aramayın lütfen.
Ben saldıracak yer aramıyorum sadece.
Yani hırslısınız, bir bana çatmamıştınız, bana da çattınız sonunda. <laughs> Maşallah.
Neyse bir şey söylemeyeyim.
Genel anlamda güzel, ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Peki afiyet olsun. Eline koluna sağlık.
Hı hı, afiyet olsun.
Zaten şekerpareyi çok severim.
Hı hı.
Yalnız programda genellikle şerbetini emdiremiyorlar. Böyle çatal kırt diye kalıyor.
Evet.
Hı hı.
Şerbetini güzel ayarlamışsın. Derya Hanım bence ben de size katılıyorum. Şerbette biraz fazla beklediği için biraz fazlaymış ama lezzeti çok güzel.
Lezzeti çok güzel, evet.
İçi de pişmiş, altı da güzel kızarmış.
Aynen öyle.
Ellerine kollarına sağlık. Çok güzel
Afiyet olsun
Evet.
olmuş.
Kadir Bey.
Peki evet, Eskişehir'deki 3. günümüzde bitirdik. Yemeklerin tadına baktık. Puanlamaya geldi sıra. Biliyorsunuz büyük finale son 2 gün kaldı. Bakalım Elif Hanım kaç puan alacak? Haydi buyurun puanlamada görelim.
Masada hiçbirinin yorumuna katılmıyorum. Pişmiş olan şey bile pişmemiş dediler.
Evet sayın seyirciler, puanlamayla karşınızdayız. Hanımlar buyurun puanlarınızı verin, artık 3. gün. Nasıl puan vereceğinizi, nasıl değerlendireceğinizi çözdünüz. Evet. Derya ablacığım senden başlayalım mı puanlamaya? Bakalım kaç puan verdin?
Benim Elif Hanım'a puanım yani çok üzülerek 2.
2 puan geldi.
Evet.
Peki. Evet Merve Hanım.
Çevireyim mi?
Bence sizin puanınızı Elif Hanım'dan çok Meryem Hanım merak ediyor.
Evet. Kesinlikle öyle.
Şöyle çevireyim.
Merve Hanım, size yazıklar olsun. Bugünkü masa benim masamla bir miydi?
Lale Gül Hanım, eleştiriyorsunuz ama bu yemekler inanın sizinkilerden çok çok zordu.
En başta misafirperverliğine verdim. Gerçekten Meryem Hanım gibi bizi azarlayarak, bağırarak konuşmadı.
Aa.
Ben bağırmadım size.
Gayet sakinliğini korudu.
Yemekleri de olan vardı, olmayan vardı. Masasıyla falan her şeyine 3 puan verdim.
Evet. Meryem Hanım, tahta çevrilince niye güldünüz?
Sonuç itibariyle ben kimseye saygısızlık yapmak istemedim. Zaten ses tonum belli, her şeyim belli benim.
Ama azarladınız bizi diyor.
Evet.
Ben azarlamadım kimseyi Kadir Bey. Yaptığı yorumdan gerçekten hoşlanmadım. Hala söylüyorum, ben bunu kaçıncı kere söyleyeceğim bilmiyorum ama gerçekten hoşlanmıyorum.
İsterseniz 100. kere söyleyin.
Ya ben sizin gününüzde de 500.
Ben sizi...
kere de söylerim, merak etmeyin.
Tamam söyleyin, hiç sıkıntı değil.
Gerçekten hoşlanmadım.
Ben sizin dün misafirperverliğinizden hoşlanmadım.
Dün bana o puanı verip de bu menü güzel.
Hoşlansaydım size de artı 1 puan verirdim.
Bir sözümü kesmeyin lütfen. Lütfen sözümü kesmeyin.
Ben konuşuyorum, siz benimkini kesmeyin Meryem Hanım.
Hayır, ben size cevap veriyorum çünkü Kadir Bey bana söz hakkı verdi.
Tamam buyurun konuşun.
Yani menü gayet güzeldi ama Elif aksilikler yaşamış, başaramamış. Yani dünkü benim gerçekten lezzetli olan şeylerime o puanı verip de bugün bu puanı vermeniz. Of, yani size ne vicdan varmış, bir de gidip yine rahat uyursunuz kesinlikle.
Valla o sizin... O evet, ben gayet... Ben bir puanı Elif Hanım'ın misafirperverliğine verdim.
Ay Kadir Bey, ben gerçekten çok...
Artık 2,5'tan yani 3 oldu.
Yani normalde yemekleri ikilik ama sen bir puan da misafirperverliğine mi verdin?
2,5 veremeyeceğimize göre... Evet aynen.
Yani dün Meryem Hanım sana karşı biraz daha naif ve alttan alsaydı ona da 3 verecek miydi?
2,5'tu. 2,5. Misafirperverliğini de göz önünde bulundurarak verecektim tabii ki de.
Anladım. Peki. Meryem Hanım siz kaç puan verdiniz?
Benim Elif'e üzülerek puanım 2.
2 puan geldi. Beklediğim puan mıydı Meryem'den?
Bekliyordum. Hı hı.
Bekliyordum.
Gerçekten çok üzüldüm ama. Çünkü ben senden beklemiyordum.
Evet. Diyecek bir şey var mı şu anda?
Yani bu saatten sonra bir şey diyemem ki. Yani puanlarını değiştirmeyecekleri için. Yani ne desem boş Kadir Bey.
Peki. Lale Gül Hanım son puan sizin. Kaç puan verdiniz? Buyurun.
Ben de üzülerek kalp içinde.
2 puan da Lale Gül Hanım'dan geldi.
Benim menüm Lale Gül Hanım'ın menüsünden daha zordu ama buna rağmen puan vermediler.
Evet.
Valla ben bir bekliyordum, yine iki.
Ben
<laughs>
Yok canım, Lale Gül Hanım da...
hiçbir sofraya gerçekten hani emek var. Kendim de yarıştığım için.
Hı hı.
Dün de Meryem Hanım'ın hiçbir şeyini beğenmediğim halde 2 verdim. Sizin tatlınızı beğendim. En azından pilavınızı, salatanızı beğendim. Ona 2 verdim.
Evet Elif Hanımcığım, güzel bir gün geçirdik. Her şey için teşekkür ediyorum misafirperverliğiniz için de.
Hı hı. Evet, ben teşekkür ederim.
Toplamda 9 puana ulaştınız En Hamarat Benim Eskişehir haftasında. 2 günümüz daha var. Merve Hanım, Derya Hanım, artık geçirdiğimiz 3 günden kendinize ders çıkartmışsınızdır diye düşünüyorum. Yarın kimin evindeyiz? Merve Hanım'ın evindeyiz.
Ben de. Evet.
Ha, bu gece sabahlar olmaz Meryem'e artık.
Çok güzel. Çok güzel.
Evet. Meryem Hanım'ın kendini doldurup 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 geleceğini düşünüyorum zaten.
Asla doldurmayacağım. Size söz veriyorum.
Yok, ben düşünüyorum.
Gerçekten neyse hakkınız onu vereceğim.
Tattığı yemeklere adaletli puan vereceğini düşünüyoruz.
İnşallah.
Kesinlikle öyle.
Ben öyle düşünmüyorum.
En azından hepimiz bakacağız zaten.
Kesinlikle öyle.
Eğer çok abes bir yorum yaparsa deriz ki ne oluyor Meryem Hanım.
Tabii ki de. Aynen.
Dersiniz.
Peki yarın aynı saatte Merve Hanım'ın hamaratlığını göreceğiz. Biliyorsunuz ki kendisi kebapçı karısı.
Haydi bakalım.
Artık mutfakta döktürecek bize marifetlerini. Ya Eskişehir'in neresindesin yarın?
İnşallah. Emek.
Emek. Yarın Emek Mahallesi'ndeyiz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Şimdi Elif Hanım'ın hamaratına puan vermek üzere gidiyorum. Hayırlı akşamlar hanımlar. Kendinize iyi bakın. Haydi bakalım.
Yarın kılı Yarayacak bir Elif göreceksiniz.
En Hamarat Benim Eskişehir haftasında 3. günde geride bıraktık. Elif Hanım'ın eline koluna sağlık. Temizlik konusunda sadece mutfaktaki çekmecesinde sorun vardı. Geri kalan her yeri pırıl pırıldı. Mutfakta çok enerjikti. Elinden geleni yaptı. Ama maalesef ki masaya gelen yemeklerde problemler vardı. Son dakikalarda duygulandı. Artık yorumlara dayanamayan Elif Hanım gözyaşlarına hakim olamadı. Bu beni de üzdü. Yine de her şey için teşekkür ediyorum. Misafirperverliği de çok güzeldi. Ve şimdi hamaratlığına puanımı veriyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.